Zenginlik bir beceri ve zihinsel disiplindir. Herkes bugün zengin olmak istiyor. Ama unutmayın, en büyük başarılar uzun vadede gelir. Eurobond da bu yüzden kıymetlidir. Bir ev, bir çiftlik, bir iş gibi büyür. iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elli vadelerini düşünün. Bu süre boyunca faiz geliriyle hem yaşamınızı finanse eder hem de ana paranızı büyütürsünüz. Naval Ravikant'ın dediği gibi uzun vadeli insanlarla uzun vadeli oyunlar oynayın. Kazanmak yetmez. Geliri yeniden yatırıma dönüştürmek gerekir. Kazandığınız yüzde on ikilik gelirin hepsini harcamayın. yüzde altısı sizin, yüzde altısı geleceğinizin. Yani Eurobond bir kumbaradır ama akıllı bir kumbara. Her yıl içine atarsınız. Birkaç yıl sonra çocuklarınızın eğitimi, emekliliğiniz, hayalleriniz için hazır bir kaynak haline gelir. Ve son olarak başkasına değer katmadıkça zenginlik sürdürülemez. İster çalışansınız, ister girişimci. Karşınızdakine çözüm sunduğunuz sürece para sizi takip eder. Eurobond yatırımı sadece bir yatırım değil. O bir felsefe. Param çalışsın, ben de hayatımı inşa edeyim demektir. Ve bu felsefeyi zihninize yerleştirdiğinizde hem yatırım yaparsınız hem de servet yaratırsınız. Unutmayın, fakirlik kader değil, bilgi eksikliğidir. Zenginlik ise inançla başlar, stratejiyle büyür, sabırla devam eder. Eğer bu video size bir bakış açısı kazandırdıysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu kanal sadece bilgi değil, vizyon paylaşır. Birlikte büyümek dileğiyle görüşmek üzere.